Evet. E, yine Bismillah diyoruz. E, met harflerine geldik. Uzatma harfleri, vav, ya, elif harflerimiz. Bunların örnekleri görüldüğü gibi E, I, U. Buna A demiyoruz. Asar var üstünde. Yani bunu ne yapıyor? Asar yukarı doğru onu çekiyor. Ama kalın harflerde A sesine yakın, ince harflerde E'ye yakın. Bazen de E, E arası bir sesle okuyoruz. Mesela burada E, I, U şeklinde burada elif uzatıyor, asar uzatıyor. Burada ya uzatıyor, burada da vav uzatıyor. Mesela ba, bu tek başına yanında elif olmasa B olur. Ama yanında elif ne yapıyor? Onu çekiyor. B, B, ya onu çekiyor. Bu deyince vav çekiyor. Hepsini bu şekilde okuyoruz. T, T, Tu, F, Fi, Thu, C, C, Cu, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Du. Bir parmak kaldıracak kadar böyle ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Yine geldik peltek harfimize. Z, Z, Zu, Ra, J, Ru, J deyince ince. Ri değil. Z, Z, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Va, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, G'i, Gu, Ka, Qi, Ku. Kalın harfimiz e, geliyor. Ka, bunu yanlış okuduk. F, Fi, Fu, Ka, Qi, Ku, K, Ki, Ku, La, Li, Lu, Ma, Mi, Mu, N, nun harfimiz. Ni, nu, ve, vi, u, ha, hi, hu, ya, yi, yu şeklinde okuyoruz. Ne yapıyoruz? Yine her zaman yaptığımız gibi bol bol ne yapıyoruz? Tekrar tekrar derslerimizi dinleyip çalışıyoruz. Tekrarlayınca gayet güzel oturuyor. Allah zihin açıklığı versin.